Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, sevilerek izlenen Emanet dizisinin sevilen oyuncusu Sıla Türkoğlu arabayla İzmir sokaklarında tur atıyor değerli izleyicilerim. Sevilen oyuncumuz arabayla tur atarken kameramanlarımız tarafından görüntülendi. İşte sizler için görüntüden olan kareleri özel olarak topladık. Umarız beğenmiş olursunuzdur. Beğenirsiniz. Daha çok paylaşımları sizler için paylaşırım.